Dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün size bir tane yatırım şartlı, bir tane de yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Yatırım şartsız deneme bonusu veren site yeni bir site arkadaşlar. Diğeri ise eski bir site olacak. Yatırım şartı dediysek de yatırım şartı olan site elli T L yatırım şartı istiyor. Onu da söylemiş olayım. İlk sitemizle başlayalım. İlk sitemizin güncel adresi iki arkadaşlar. İlk sitemiz yatırım şartısı olarak iki yüz elli T L spor bonusu ya da iki yüz elli free spin deneme bonusu veriyor. Spor bonusu alırsanız en az bir katı ikili kombine olacak şekilde minimum bir yetmiş orandan çevrim yapmanız lazımmış. Sonrasında dilediğiniz alanda devam edebiliyormuşsunuz. iki yüz elli free spin deneme bonusunun çevrimi bulunmuyormuş dostlarım. Eklenen free spinleri Sweet Bonanza oyununda kullanabiliyormuşsunuz. Ardından gelen kazanç ile de dilediğiniz slot oyununa geçebiliyormuşsunuz. Aviator ya da canlı kazinoda geçerli değilmiş dostlarım. Oraya girmeyin. Free spin satın alımı da serbestmiş. Yatırım şartsız çekim yapabilmek için bin beş yüz T L bakiye yaparsanız iki yüz T L, üç bin T L bakiye yaparsanız üç yüz T L, eğer dört bin T L bakiye yaparsanız da baştan dediğim gibi dört yüz T L yatırım şartısı olarak çekebiliyormuşsunuz. Bonusu ya bonus talep menüsünden alacaksınız ya da deneme bonusu görseline tıklayıp altında kuralların yanında bonus talep butonu var. Oradan alacaksınız dostlarım. İkisinden birinden adımları izleyerek alıyorsunuz yani. Tekrardan göstermeyeceğim. Videomuz çok uzun olsun istemiyorum. Sonra kızıyorsunuz. Birinci sitenin adı Casino Mobi. Hadi şimdi elli T L yatırım şartlı deneme bonusu veren ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yüz altmış altı free spin deneme bonusu veriyor. Free spin'den gelen kazancı sadece slot oyunlarında kullanabiliyormuşsunuz. Farklı alanlara girmek yasakmış dostlarım. Free spin satın alımı yine bu sitemizde de serbestmiş. Bu bonusu almak için Telegram sayfalarını takip etmenizi istiyorlar. Takip etmeniz durumunda da Telegram'da bir form var arkadaşlar. O bonus talep formundan deneme bonusunu talep ediyorsunuz. yüz altmış altı free spin yine beş yüz T L bakiye yapmanızı istiyorlar. Yapmanız durumunda da elli T L yatırım şartı var. Yatırımınızı yapıp bir katı kadar oynamanız lazım. Ardından deneme bonusundan elde ettiğiniz beş yüz T L'lik miktardan minimum maksimum üç yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Dostlarım, sitelerin ikisine de referans değilim. Eğer benim oynadığım, güvendiğim siteleri merak ediyorsanız sol alt tarafa beş yüz T L deneme bonusu veren güvenilir siteleri anlattığım videomu bırakıyorum. Orada beş siteden bahsettim. dört tanesi deneme bonusu veriyor. Hatta listenin devamında daha fazla deneme bonusu veren siteleri de koydum arkadaşlar. Kontrol edersiniz. İkinci sitenin adı Lara Bahis. Güncel adresini söylemeden beğeni atmanızı rica ederim. Beğenen herkese en içten şekilde teşekkür ederim. İkinci sitenin güncel adresi yüz seksen üç. Hepinize bol şans derim. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere.